Fenerbahçe yönetimi Jose Mourinho için kurduğu hızlı, dinamik ve genç, ayrıca üçlü oynayabilecek takım için ideal teknik direktör arayışlarını sürdürüyor. Hedef salı günü yapılacak milli takım dönüşü ilk idmanda yeni teknik adamın takımın başında sahaya çıkması. Bu nedenle acele etmek gerekiyor. Fenerbahçe için sürpriz bir isim aday listesine eklendi. Sarı lacivertliler son olarak Danimarka milli takımını çalıştıran Kasper Hjulmand'ı değerlendirmeye başladı. Danimarkalı teknik adam Fenerbahçe'nin aradığı Alman mentalitesine yakın bir isim. Bir süredir Leverkusen'le de temas halinde. Hjulmand, Devin Özek tarafından gündeme getirilen bir isim. Danimarkalı teknik direktör son olarak Danimarka milli takımının başındaydı. Euro 2024'te son 16 turunda Almanya'ya 2-0 yenildikten sonra istifa etti. Fenerbahçe yabancı olarak Edin Terzic ve Marco Rose ile görüşüyor. Artık Ange Postecoglou ve Luciano Spalletti bir seçenek değil.